Evet, herkese merhaba. YouTube kanalımızdan yine sizinle beraberiz. Bir daire uygulamasından size yaptığımız işleri şöyle bir gösterme açısından kapı görüyorsunuz. Şifreli acayip bir kapı. Şöyle girdiğim banyo. Biraz eşyalar yeni geldi. Müşteri eşyaları taşıdı biz daire sonlamasını yapıyoruz bu arada. Hem yerleşme bir yandan. Ebeveyn banyosu. Farklı kombinasyonlar, dolap. Her taraf dolap. Şurada balkon içeri alındı. Alçı boyaları görüyorsunuz. Aydan rengi kullanıldı burada. Şöyle geldik. Yatak odasından çıktık. Çocuk odasına girdik. Şurada çocuk odamız. İlk halini de size atacağım. Karabağlar Bozyaka Devlet Hastanesi'nin yanı Çevik birin karşısı çocuk odamız. Detayları görüyorsunuz. Şöyle tam yerleşme olmadı. Parkeler antrasit. Kapılar keza yine antrasit. Şöyle salona geçeceğim. Mutfağa geçeyim. Önce mutfağa çekeyim. Şöyle mutfak. Tabi her zamanki gibi çayımız kaynıyor. Ustalar çay içecek birazdan. Mutfağımızı da görüyorsunuz. Şurada güzel bir havlu panımız vardı, örttük. Bitmek üzere işlerimiz. Bugün son gün inşallah. Duşakabinci Mehmet Bey'in dairesi. İşte ustamız Resul Ünyer tarafından müşterimize hediye olarak yapılan farklı bir uygulama.
Şöyle televizyon ünitesi gelecek. Televizyon asılacak oraya. Ustamız son rötuşları yapıyor. Tavan aplikleri şöyle salonu çektim. Şurayı da mermeri gelecek pano olarak. Şöyle şey göstereyim size. Panosu gelecek. Keşke gelseydi o da. Onu da sizinle paylaşabilseydim çok daha mantıklı güzel bir şey olurdu. Ve balkonda böyle bir çalışma var. Yeni ustamız da şurada balkonumuzu boyuyor. Usta bir bak bakayım. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşte İzmir'den bir kesit, Karabağlar'dan. Şöyle polis okulu ve Kara Fatma Yeşilyurt Altınordu tesisleri uzakta olsa görünüyor. Şöyle bir videomuzu sizinle paylaşmak istiyoruz. Zülfü Çelik'in çalışma hayatı. Herkese hayırlı işler. İyi günler. Şöyle bir kapıyı göstereyim size. Nasıl bir kapıdır ben de çözeyim. Şöyle.
Kilit açıldı.
Kendi kendine gelirken de size selam veriyor hanımefendi. Başka bir işte yeni maceralarla görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın. Kolay gelsin, iyi günler diliyorum.